Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlere şiş işi böyle çıtı pıtı çift taraflı bir örgü anlatacağım. Bakın harika hem de kolay. Böyle pirinçler gibi ama farklı, timsah sırtı gibi değişik bir örgü bugün. E, bundan e, bebek takımları, şallar, atkılar, şapkalar yapabileceğiniz bir örgü. Şimdi örgümüz için böyle orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. Gri tonlarında üç numarada şişimiz var. üç numara. Şöyle. Şimdi bugün sizlere üç dört tane örneğini anlatmak istiyorum. Bir örneği için üç ilmeğe ihtiyacımız var. Yani üç ilmek üzerinden oluşan bir model bu. Alt ucuna dilediğiniz, sevdiğiniz lastiği yaptıktan sonra modelimize hemen başlayacağız. Şimdi şöyle modelimiz burada duracak. Ara ara zaten göreceksiniz. Hemen başlayalım. Şimdi modelimiz şöyle arka yüzden hemen bir düz iki ters olarak başlıyorum modelime. Kenar ilmeğimden sonra bir düz iki ters. Burası arka yüzü örgümün. Bir düz iki ters. Sizler dediğim gibi sevdiğiniz, dilediğiniz lastiği alt ucuna yaparsınız. İsterseniz böyle bir düz iki ters, isterseniz bir düz bir ters, daha farklı lastikler de kullanabilirsiniz yapacağınız modele göre. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Ön yüzünde bakın kenar ilmeğimden sonra bir tane aroşa örüyorum. Sonrasında burada iki tane düz olan ilmeğimin şöyle arasından bir ilmek aldım. Sonra da iki ilmeğin içinden bir ilmek çıkarıp bıraktım. Yine bir tane aroşa örüyorum ön yüzde. Yine aynı şekilde bakın arasından ve içinden bir ilmek örüp bırakıyorum. Bir aroşa. Çok zevkli bir örgü. Herkesin yapabileceği ve kolay bir örgü. Bir aroşa. İki ilmeğin arasından bir ilmek. Bakın hiç dolamıyorum. Sonra iki ilmeğin içinden bir ilmek çıkarıp bırakıyorum. Bir aroşa ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şu an modelime başladım. Zaten modelimiz arkalı önlü değerli izleyicilerim. Aynı.
Bakın şimdi kenar ilmeğimizden sonra buradaki ön yüzde haroşa ördüğümüzü tekrar aynı şekilde haroşa örüyorum. Sonra burada iki tane olan ilmeğimi yine aynı içinden bir ilmek ve iki ilmeğin içinden bir ilmek. Yine bir haroşa, yine iki ilmeğin bakın şu arasından ve içinden bir haroşa, arasından ve içinden bir haroşa, arasından ve içinden. Yani toplamda üç tane ilmeğimiz. Bakın. Böyle sanki büklüm büklüm bir örgü. Şimdi yine devam ediyorum. Devam etmeden siz modelimi yakından bir görün. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, YouTube'un yeni uygulamış olduğu teşekkürler butonuna basmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Destek amaçlı. Şimdi ikinci örneğimize hemen başlayalım yine. Aynı şekilde bakın kenar ilmeğimizden sonra bir tane ilmeğimizi haroşa örüyorum. Sonrasında iki ilmeğin arasından bir ilmek ve içinden bir ilmek çıkarıp bırakıyorum. Hep aynı bakın. Arkalı önlü aynı şekilde izleyicilerim. Tam ajursuz bir örgü. Fazla ajur sevmeyenler için arasından ve içinden bir haroşa, yine aynı şekilde bir haroşa ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Burası örgümün ön yüzü. Arka yüzünde de örüp bugünkü videomuzu tamamlayalım değerli izleyiciler. Bakın arka yüzünde de aynı şekilde. Yine devam ediyorum bakın. Kenar ilmeğimizden sonra aynı şekilde bir haroşa örüyorum. İçinden bir ilmek, yani iki ilmeğin arası, sonra iki ilmeğin içinden.
Şu şekilde hemen. Hiç arttırma, eksilme falan yok. Bakın. Aynı ilmeklerimizi örüp devam ediyorum. Yine sıramı bu şekilde tamamlıyorum. O arada siz örneğimizi yakından görün. Ben de sizinle örmüş olduğum parçayı gösterip bugünkü videomu tamamlamak istiyorum değerli izleyicilerim. Bakın. Yeşilden de ayrı bir güzel durdu. Bakın şöyle tek olduğu zaman da. Umarım e, örneğimiz anlaşıldı. Şöyle beni e, yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.